Fijital İşler olarak tüm iş süreçlerimizde altı temel değeri odağımıza alıyoruz. Sürekli olarak yenilikçi çözümler ve yaklaşımlar sunuyoruz. Pazarlama dünyasındaki en son gelişmeleri takip ediyor, müşterilerimizin rakiplerinin bir adım önünde olmasını sağlıyoruz. Kapsamlı ve bütünleşik dijital ve fiziksel sürdürülebilir pazarlama stratejileri oluşturuyoruz. İş süreçlerimizde çevre dostu ve sürdürülebilir yöntemleri benimsiyoruz ve tüm paydaşlarımızın da aynı duyarlılıkta olması için onları teşvik ediyoruz. Gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakmak için çabalıyoruz. Fijital İşler ile etkileşime geçen tüm gerçek ve tüzel kişilerle daima açık ve dürüst iletişim kuruyoruz. Müşterilerimizle şeffaf bir şekilde çalışarak güvenilir bir iş ilişkisi içerisinde ilerliyoruz. Pazarlama trendleri ve teknolojilerindeki değişikliklere hızlı ve esnek şekilde uyum sağlayarak en etkili çözümleri sunuyoruz. Pazarlama alanındaki bilgi ve deneyimlerimizi paylaşarak katma değer yaratan gelişimleri teşvik ediyoruz. Eğitimlerimiz ve danışmanlık hizmetlerimizle müşterilerimizin bilgi ve becerilerini arttırmak için çalışıyoruz. Markaların ihtiyaçlarına odaklanarak kişiselleştirilmiş çözümler üretiyoruz. Her projede en yüksek kaliteyi hedefleyerek marka itibarını arttırıcı faaliyetler gerçekleştiriyoruz.